Bir tık geri gelirsen kimse rahat
Biraz geriden başla abi. Biraz daha geri gel şöyle. Aynen. Herkes tamam mı?
Arkadaşlar, saygıdeğer basın mensubu, değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın, ticaret alanı tapum. Tapumun üç bin üç yüz metresini devletimize vermişiz. Devletimize, halkımıza feda olsun. Kalan üç bin üç yüz metresi ticarethane. Ticarethanemizden, ticarethanemizden dediler ki, kim dedi? Ekrem İmamoğlu ve Çalık dedi. Yol geçireceğim dedi buradan. Cadde geçireceğim. Kaç metre? yirmi beş metre. yirmi beş metreyi benim üç yüz milyarlık tapumu gasp ederek bin beş yüz liraya, yani tamamı üç bin liraya gasp etti. üç bin lirayı da hesabıma yatırdı. Bakın efendim, yirmi beş metre yol açılabilmesi için bakın bu e, şu a, alanın da yok edilmesi lazım. Yani yirmi beş metre yol açılabilmesi için yolun devamını da açmamız lazım. Şimdi şöyle buyurun efendim. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bakın benden binde bir fiyatına arazimi aldılar. Halkımıza feda olsun. Ama kamuya da zarar veriyorlar. Ne zararı veriyorlar? Yanımızdaki arazi milletvekilininmiş. Öteki Ekrem İmamoğlu'nun hemşerisiymiş. Efendim bakın, yirmi dört metre yol gidiyor. Burada altı metreye düşüyor. altı metreyi açıyoruz diyor. Bakın benim ticarethanem yirmi beş metreye yok pahasına almış. Feda olsun. Ama yol ne oldu efendim? yirmi dört metre açacağı yol altı metreye geçti. altı metrenin de şeklini görüyorsunuz. Şöyle buyurun.
Bu burası efendim. on tane Ekrem İmamoğlu'nun on tane zararı var. Bana zarar olsun hiç önemli değil. Kamuya zarar verme. Halka zarar verme. yirmi sene önce aldığım ruhsatın bugün yenilemiyor. Çiğ balığı satamıyoruz. Ne? Balıkçı Kenan çiğ balık satamıyor. Buyurun. Şunu toparla. Saygıdeğer arkadaşlar. Bakın bugünkü konumuz birinci sırada. Bakın ayın on birinde bana şey geldi. Tebligat geldi. Buyurun efendim. Tebligat ne için biliyor musunuz? Beylikdüzü Balıkçılar Çarşısı'nın bulunduğu alanda sundurma yaptık. Balıklara güneş gelmesin diye. Çardak yani çardak. Be- İstanbul'da her dükkanın önünde ve binaların çatı katında mevcut. Bakın. Bakın arkada bir dakika abi. Bakın arkadaşlar şu alan Nostalji Çay Bahçesi diyor. yedi yüz metre benim tapulu yerim. bin metresi de bahçe kiraladığım yer. Bakın efendim baraka yapmış, sundurma yapmış, çardak yapmış. Benim tapulu yerime. Adam benim tapulu yerime işgal etmişler ama benim beş metrelik çardağıma yıkım kararı göndermiş. Ne zaman? Ayın on birinde tebligat geldi. Şimdi ikinci yere gidiyoruz efendim. Buyurun efendim.